Herkesin bulunduğu zaman dilimine selamlar. Bugün birlikte hem Fortnite oynayacağız hem sizlere birkaç bir şeyden bahsetmek istiyorum. Şimdi gördüğünüz gibi bendeki şu birinci görev e, bug'daydı. E, bir slash üç şeklindeydi. Ben bu görevi ilerletemiyordum. Bu hedef kuklalarına vur görevi. Neyse sonra e, bu konunun üstüne ben birkaç gün önce Epic Games'e ticket atmıştım. Daha doğrusu mail. E, mailime like işareti göndermişler. E, ben problemleri anlattım, S S aldım vesaire işte gönderdim. Bana böyle like işareti göndermişler. Tabii bunu hani mesajınızı aldık anlamında mı gönderdiler, problemini çözdük anlamında mı gönderdiler bilmediğim için bir oyun girdim. Ee, şu direniş üssünün yakınlarındaki olan yerde bu e, yarasa eldiveni var, onu bilirsiniz. O eldivenle birlikte işte e, gittim bölgeye bir baktım. Ee, öncesinde görev olmadı. Sonra biraz zaman geçti, savaştık vesaire vesaire. Ee, tekrar gittiğimde <clears throat> aynı bölgeye o eldivenle sağa sola rastgele yarasalar gönderdim ve görevin tekini kabul etti. Tabii ben videoya girmemiştim bunun için. Ee, yani video çekmek amacıyla oynamadığım için ee, herhangi bir şekilde video kaydı falan da yoktu. O maçta da böyle sanki videoya girmemişim diye mi ne anlamadım. Bu aşırı güzel oynadım. Susturuculu A W P falan gelmiş böyle. Adamları yok ettik. Bu da ayak sesi yer altında. Yırtık bastı. Maalesef çocuğa yetişemedik. Neyse arkadaşlar. Ee, sonrasında şuraya bir gideyim. Görev e, bu yarasa eldiveniyle sağa sola ateş ettiğimde kendi kendine e, otomatikman gerçekleşti. Şimdi bulabilirsem yarasa eldiveni hem size bu görevi göstereceğim. Güzel. Burada arabalı biri var.
O arabayı patlatabilirsem iyi olacak. Neredesin kanka? Maalesef kaçırdık arkadaşlar. Sörf tahtasına bindi kaçtı. Müzik de bunalttı ya gerçekten. Neyse şu yarasa eldivenini bulmamız iyi oldu. Mermi sayımız da çok az. Şimdi hemen bir şöyle bakalım. Şuradan şunu alalım. Bunu alalım. Konuyu toparlayacak olursak arkadaşlar, bir tane görevi şu eldiven sayesinde yaptım. Rastgele sağa sola ateş ederek. Ee, tabii görevin ilerleyeceğini bilemediğim için video kaydına girmemiştim. Aksi gibi bir de e, az önce de söyledim. E, çok iyi oynadık ve birinci olduk. Ee, o az önceki savaştığım çocuk sörf tahtası var. Buraya bir eldivenle saldıralım bakalım görev olacak mı?
Evet, oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, görevi bu şekilde bitirmiş olduk. Nasıl bir bug'dır, nasıl bir saçmalıktır ben de anlamadım. Ama e, ya bu video şu an ölsem otuz üçüncü olsam dahi YouTube'a gelecek. Görevi benim gibi bug'da kalan arkadaşlar en azından görevi nasıl ilerleteceğini bu video sayesinde öğrenmiş olur. Ee, ben oyunu hikayesel anlamda oynamayı seviyorum. Yani örnek veriyorum, şu an işte bir hikaye anlatıyor Umut bize. Gerçi bu sezon yarıda kaldı, ne anlatıyordu vesaire hepsi gitti araya kaynadı. Bu görevin bug'ından kaynaklı ama işte hani Megalodon sezonunda Megalodon ne yapmak istiyor vesaire. Aşağıda biri vardı bu arada. Hani ben hikayesel anlamda oynamayı seviyorum. Ee, maalesef bu sezon böyle bir sıkıntı oldu. Ee, bunu da bu şekilde halletmiş olduk ama. Videoda gösterdiğimde iyi oldu. Söylediğim gibi ee, bu şekilde buglanan arkadaş varsa, e, görevi benim gibi buglanan arkadaş varsa en azından e, girer halleder bu video sayesinde. Şunu götürelim şeye. Ya o görevi hallettiğim videoda arkadaşlar bir iyi oynadım, bir iyi oynadım. Yani videoda olsam elim kolum tutmaz. Önümdeki adama beş yüz seksen altı tane mermi atarım, isabet etmez. Abi A W P'yi bir kullanıyorum sanki şey gibi, videoya gıcığım var gibi böyle. Aşırı üzüldüm ya onu, yani video kaydına almamış olmayı o maçı. Sonrasında dedim ki yani bir tane görevi göstereyim işte, gireyim bir maç daha. Abi girdim, önümdeki adamı vuramıyorum. Video kaydı açınca bir şeyler oluyor bana. Videoyu kapatınca içimden şey çıkıyor. Ninja çıkıyor. Arkamdan biri mi geliyor? Şuradaki savaşa dahil olmadan önce burada sandık varmış. Düzgün mermi yok. otuz mermiyle fight'a gidiyorum ya. Bendeki de deli cesareti. Bu doğru bir hamle olmaz arkadaşlar. İnelim şu aşağıdan şeyi alalım. Ah, canım gidecek mi? Gitmedi, güzel. Gerçi double space'im var ya. Ben biraz can toplayalım. Şey pardon, mermi toplayalım.
A sınıfı sandığımızı da açtık. Şunu aldık. Şununla e, şunu bıraktık. Hah, tamam. Şimdi daha iyiyiz. Ya bu yani keşke lütuf başka bir lütufa dönüşse ya aldığında. Yani daha doğrusu şöyle, e, ben de örnek veriyorum Bluetooth var. Onu yine de farmlayabilmeliyim ve o başka bir şeye dönüşmeli. Hadi gidelim buralardan. High Ground'a her zaman çıkmaya özen gösterelim. Arkadaşlar bu video sonuncu da olsam söylediğim gibi gelecek. Gerçi artık sonuncu olamam. En kötü on yedinci oluruz da. Garip bir bug'dı. İlk defa Fortnite'da böyle bir bug gördüm. Acaba Riot şey Riot nereden çıktı ya? Ee, Fortnite bana bu böyle like işareti gönderdiğinde hani kardeşim sorununu çözdük sen git sağa sola sık mı demek istedi. Anlamadım yani. Neyse öyle ya da böyle problemi çözmüş olduk. Bir sonraki görevimiz ee, Supernova Akademisi'nde tekrar oradan gideceğiz. Muhtemelen ee, ah boşa gitti. Bu iyidir. Tamam kanka, sonuncuyu da kullanalım. Yoksa yukarı tırmanamayacağız yani. Güzel cephanelik kutusu. Burayı da kırdık. Burada burada sandık gösteriyor. Neredesin? Heh. Alan geldi. Legendary tabanca. Öyle avlanan arkadaşlardan bakalım arta kalan mermi var mı? Çekiç niye hiç çıkmaz oldu ya? Bir ara böyle bol bol çekiç spamlıyordu. Kaldırdılar mı çekici? Gidelim şu konaktaki fareyle konuşalım. Fare midir, tilki midir, nedir?
Şu görev ilerlesin diye maksat bundan bunu aldım. Kurt konağı full artı full lootlanmış gibi. Vay be. Göz arkadaş. Kurt konağını yemiş bitirmişler arkadaşlar. Tarafa doğru geçelim bakalım bir sonraki circle nereye gelecek. Aha, bir sürü chest. Üst katta. Buradan yukarıya çıkalım. Bu taraflar lootlanmış. Bu tarafta bırakmış sadece arkadaş bize. Birkaç parça bir şeyler. Lootlayan arkadaş mavi sandığı da almış. Tamam, güzel mermi yaptık ya. Şimdi buradan bir adaya çıkalım. Kafamız yarıldı, aşağıya düştük. Ver kanka mermi. Boss'a kimse gitmedi. Şimdi ben gidince oraya kırk sekiz milyon kişi gelecek. Ama olsun, gidelim. Bam. Yine canım gidecek zannettim ama. Ee, madalyoncu arkadaş geliyor boss'a. Yukarı çıktığımda bu boss direkt bana kilitleniyor olmasa yukarı çıkar pusarım, beklerim birinin gelmesini. Bakalım ne var. Medkit var. Şuradan eksik canımızı dolduralım. Aha. Gördün mü bizi?
Şu yırtığa gidelim. Yırtığa gidelim. Boss'un yanına çıkalım. Boss'un yanından bu arkadaşlara saldıralım. Asist geldi. Madalyoncu öldü. Madalyoncu öldüyse... Kanka bir gelsene, seninle bir şey konuşacağız. Beni bırakır mısın? Abi yere inebilir miyim artık? Nereden sıkıyor? Allah'ım kör oldum. Heh. Gel kanka. E iki vuruşta canı bitti. Bu boss'a biri saldırdı mı az önce? Niye böyle oldu? Direkt öldü çocuk. Şuradan S sandığa doğru ve aynı zamanda madalyona doğru gidelim bakalım. Madalyon aşağıda mı? Yok, yukarıda. Kanka sen kimle dans ettiğini bilmiyorsun işte. Oraya madalyonu atmış. Güya biz çıkınca bizi avlayacak da bilmem ne olacak da. Hayaller hayatlar. Gel kanka. Sen de öl bakayım. Ay. Arkamda ses varmış. O kadar odaklandım ki bu çocuğu öldürmeye. Arkamdaki sesi duymuyorum. Ölür müsün? Teşekkürler. Oh. Şimdi bir sakinleşelim. Çok fazla savaş oldu. Mermilerimizi değiştirelim.
Buradasın, gördüm seni. Hocam burada ne oldu ya? Buradan bir tane ellilik almaya çalışalım mı büyük? Acaba sırf hızlı olsun diye küçük kalkan mı alsam? Kaldık bir ve bir. Aha buradasın. Gel bakım. Patla. Yes be. Mükemmel bir birincilik daha aldık. Hem görev bug'ını göstermiş olduk hem birinci olduk. Çok iyi bir video oldu. İzleyen herkesin ne diyelim değerli vaktine teşekkür ederim. Ben bu kapanış işini yapamıyorum ya. Bunu fark ettim ben. Kesinlikle bu kapanış işini yapamıyorum. Neyse, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bay bay.